Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla yine sizlerleyim. Gecenin Ucunda dizisinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Setten gelen muhteşem yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Artık Gecenin Ucunda dizisinin ikinci bölümünü izledik. Bakalım üçüncü bölümde neler olacak, bizleri ne sürprizler bekliyor. Macide'nin başına neler gelecek? İzleyip de göreceğiz arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.